Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni tahminleri yani vereceğim. 22.00'da başlayacak olan tahminler. İlk tahminimiz Gent maçı. Bu maç arkadaşlar 2.5 üst, Gent 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız. Bunda da Dep 0.5 üst alın arkadaşlar. Üçüncü maçımız ev 0.5 üst, genel 1.5 üst değerlendirin. Dördüncü maçımız arkadaşlar. Ev 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. İngiltere Ligi'ne geçelim. Burada da arkadaşlar deplasman 0.5 üst değerlendirebilirsiniz. Bu maçı geçelim. İkinci lig arkadaşlar. Burada da 1.5 üst, ev 0.5 üst değerlendirebilirsiniz. Bu maç arkadaşlar 1.5 üst, ev 0.5 üst değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız arkadaşlar. Burada da 1.5 üst, ev 0.5 üst veya ev 1 üst. Bu maç direkt 2.5 üst arkadaşlar. Veya ev 1.5 üst. Bu maç arkadaşlar. Bu maçta da ev 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Bu maç arkadaşlar 2.5 üst. Bu maçımızda 2.5 üst arkadaşlar. Ev 1.5 üst. Bu maçta da deplasman 0.5 üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta 1.5 üst. Burada da dep 0.5 üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da deplasman 0.5 üst değerlendirin arkadaşlar. Bu maçta 2.5 üst veya karşılıklı gol var değerlendirebilirsiniz. Bu maçta arkadaşlar 2.5 3.5 üste kadar gidebilir. Bu maçta aynı, pardon, 2.5 üste kadar, 3.5 üste kadar gider arkadaşlar.
Şimdi bu <clears throat> şunu da bakalım. Burada York arkadaşlar 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Kuzey İrlanda Ligi. Burada da arkadaşlar deplasman çok iyi bir takımdı. Sezon başında bakın. Son son yani kazanmamaya başladı. O yüzden ben deplasman kazanabilir diye düşünüyorum. O yüzden deplasman 0.5 üst, oyun geneli 1.5 üst değerlendirin derim. Belçika arkadaşlar kupası. Burada Antwerp karşılıklı gol olur arkadaşlar. 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Galler Ligi. Burada da direkt 2.5 üst alın arkadaşlar. Bu maçı silelim. Leicester arkadaşlar. 1.5 üst değerlendirebilirsiniz Leicester'ın kendisine. Newcastle'a söylenecek bir şey, bir söz yok arkadaşlar. Yani kendi takım olarak 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol alabilirsiniz. 2.5 üst alabilirsiniz. 3.5 üste bile gidebilir bu oyun. Southampton maçı arkadaşlar. Bu maçta yani 1.5 üst, 2.5 üste gidebilecek bir maç. Wolves. Yani bence bu maç karşılıklı gol olur arkadaşlar. Benim fikrim. Ama Wolves kaybetmez. Rangers. Burada da arkadaşlar Rangers tek başına 2 gol atabilir. O yüzden 1.5 üst, 2.5 üst değerlendirebilirsiniz. İspanya Kupası arkadaşlar. Burada da 1.5 üst karşılıklı gol var. Deplasman 0.5 üst alabilirsiniz arkadaşlar. Villarreal tek başına 2 tane 3 tane sallar. O yüzden bu Villarreal maçı da üst. Mallorca maçı da üst arkadaşlar. Atletico Bilbao maçı. Atletico Bilbao takım olarak 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Portekiz. Burada da arkadaşlar 2.5 üst veya ev 0.5 üst bekliyorum.
Tahminlerim bu kadar. Hepsini oynayacağınız diye bir şey yok. Yani kaydı yok arkadaşlar. İçinden kafanıza yattığını seçin, oynayın. Bol kazançlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna tıklamayı unutmayın. Çok sağ olun.